Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Kıvanç İlhan Kocaman kanalını için bir şarkı yazdık. Dın, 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 Kıvanç, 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 Kıvanç İlhan Kocaman. Kıvanç, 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 Kıvanç İlhan Kocaman. Kıvanç, Kıvanç benim arkadaşım. Kıvanç, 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 Kıvanç ve 2C. Ayşe 2C arkadaş, Kıvanç, arkadaşlar, öğretmenler en iyisidir. Kıvanç, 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 Kıvanç. Kıvanç, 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 Kıvanç. Kıvanç, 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 Kıvanç. En iyi dostumdur adı aslında Gökdeniz Rüzgar. Bizim de dostumuz aslında Kıvanç, Gökdeniz ve Rüzgar. Arkadaşlarım, şu soluncan bile en iyi dostuz Kıvanç'la. Kıvanç, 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 Kıvanç. Demek hızlı demekten Kıvanç diyemiyorum. Kıvanç, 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 Kıvanç. Hızlı demekten Kıvanç diyemiyorum. En güzel şarkı aslında biraz saçmadır. Anladınız, garip değil mi? Ama like atın. Abone olun ve de zil tuşunu açın. Anında haberdar olursunuz video çektiğimden.